Oyunumuzun herkese merhaba arkadaşlar. Bölüm çıkmadı yani babam falan ses çıkarmıştı. O yüzden bu yani buradan yani yeni server oluşturduk. Devam ediyoruz. Devi domuzlar bastı. Eh. Ağzı da böyle kapatacağım. Ev yapıyoruz şu an. Ee, mutluyum. Yedi abone için iyi yani, daha yani başlangıç olduğu için normal bir şey tabii ki. Tabii otuz abone falan olsa iki serimiz çok hızlı gelecek. Şimdi yedi abone olduğu için alıştırma geliyor seriler. Ee, zaten bir günde üç video atamıyorum artık, çok daha çalışıyorum. Çok derken yani çalışıyorum sınavlara. Tabii yine atamıyorum. Tamam. Sıkıntı kasıyor diye oynamayacak değilim. Çünkü ben bu kasmayı şimdi düzeltmem lazımdı ki. Video çekince kasıyor aslında her şey. Video çekince niyeyse hepsi her şey kasıyor. E, üç dakika beş dakika olsun bilgisayar süremiz ki iki dakikada yüklensin. Fazla uzun da olmasın. Uzun kas ya. Allah Allah. Bak bak bak. El... Neyse boşver. <laughs> Öldüremiyorum ki. Hmm. Neyse biz bunları. Allah. Bak bak. kırk tane aldık. Aman otuz dokuz tane olsun. Değişik ev ya. Oldu. Değişik ev olacak. Daha kısacası. Farklı renklerle ev deriz. Başına. Nedir ya? Allah Allah. Daha bir ev yapmadık, bir şey yapmadık, videoyu bitirmeyeceğiz.
İki tane videom çıkmıştı ya. İkisi de gitti. İki tane videom çıkmıştı arkadaşlar. Al işte. Dünyanın en iyi fail işte. Yani böyle diye düşünürsek. Dünyanın en iyi fail'i. Arkadaşlar introlar falan gelecek ama fazla güzel değil introlar. Ne olur ne olmaz şu iki tane adamı artık ev yapmamız lazım. Bakar mısın ya? Hadi bakar mısın ya? Fazla devam edelim. Fazla zaten büyük olmasını istemiyorum. Zaten şu kasıyor bayağı. Ama yine de tam gazla devam edecek. Tabii kas rahatsız oluyorsanız söyleyeyim. P C'den çekeyim. Neyse o kadar fazla kasmıyor ama otuz F P S bile alamıyorum diye. Umuyorum. Deli oldum. Ye, yeni Survivor serisi. <laughs> Yeni Survivor serisi yaptık. Tık tık. Yeni Survivor serisi. Yeah, Game of Mods yapacağım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Değişik ev yaptık. Değişik renklerde şu eve bakar mısın? Şu eve bakar mısın? Şu eve bakar mısın? Şu eve bakar mısın? Aa vallahi benim önüme düştü. Hayır hayır ne olur gel, ne olur gel. Bak şu an akşam. Bak şu an akşam hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Ama birik dersi bilmiyorum nerede. Birik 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 neresi olur. Kadar kasarsa kassın bana birik nesi lazım. Hayır koyun koyun yok mu, koyun yok mu? Koyun ben bu geceyi nerede geçireceğim? Neyse görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bay bay. Like ve yorum atmayı unutmayın. iki like gelse her videonun başına bir like gelse bile teşekkür devam edeceğim arkadaşlar. Zaten siz like'ları atıyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bay bay.